Herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Hiking A yirmi iki P U B G'de test ediyoruz. Cihazın grafik ayarlarını falan göstermek istiyorum sizlere. En fazla dengeli ayarlara kadar çıkıyor. H D ayarlara çıkmıyor maalesef. Akıcı ve orta ayarlardayız. Ee, cihaz daha fazla yüksek ayarlara izin vermiyor. Bakalım, e, sekiz çekirdekli işlemcimiz, dört gigabaytlık RAM'imiz ve altmış dört gigabaytlık hafızamız bu oyunda bize nasıl bir performans vaat ediyor. Açıkçası dört gigabaytlık RAM'in hani en azından, e, giriş ayarlarında iyi bir performans vermesini bekliyorum ben. E, şu anda silahlarımızı falan kuşanalım ve oyunumuzun içine bir dalalım. Bakalım bu cihaz bize nasıl bir performans vaat ediyor. Bu arada cihaz bin altı yüz T L ile bin yedi yüz T L fiyat bandında. E, bin altı yüz T L ile bin yedi yüz T L bandında altmış dört gigabayt hafızaya sahip, dört gigabayt RAM'i ve sekiz çekirdekli işlemcisi olan başka bir cihaz ben bilmiyorum. E, cihaz genel itibariyle benim kanaatime göre tam bir, e, fiyat ve performans, e, cihazı. Çünkü, e, P U B G oynatabilecek, e, birçok cihazın, e, fiyatı şu anda uçuk, yani üç bin T L fiyat bandında olduğu için ben bu cihaz için, e, yani, e, bu fiyatın fazla olmadığını düşünüyorum. Oyunumuza başladık ve, e, öldürüldük. Şuraya bir pusalım bakalım. Şunu öldürebilirsem yine öldürüldüm. E, maalesef kötü oldu. Jiroskop desteğine bir bakalım. E, cihazda jiroskop desteği var mı yok mu? Onu da arkadaşlar sık sık soruyorlar. E, bakalım jiroskop, maalesef jiroskop desteği bulunmuyormuş. Cihazda jiroskop desteği yok. E, yine oyunumuzun içine bir dalalım. Bakalım şu anda grafikleri falan görüyorsunuz. E, şu oynadığım ayarlarda şu ana kadar herhangi bir donma yok. Şunun ağzını burnunu bir dağıtalım. Şunların üstüne bir çıkalım da. E, şuraya pusabilirsek gelebilecek birileri varsa onları öldürmeyi planlıyoruz ama neyse, e, biri geldi, ateş edeyim şuna, o beni öldürdü. Şu anda, e, grafiklerde herhangi bir şekilde yırtılma, e, donma yok. Bir de, e, P U B G oynarken hani internet ağınız da çok önemli. İnternetiniz, e, kötüyse, e, maalesef cihazınızın donanımı ne kadar yüksek olursa olsun yine de donmalar yaşayacaksınız. E, görüntülerde yırtılmalar yaşayacaksınız. Şu anda onlardan sekiz tane öldürdük. Onlar da on bir tane arkadaşımızı öldürmüş. Yani bizi on iki kez öldürmüşler. Şurada el bombası atayım, belki birilerini öldürürüm. Aa, biri ateş etti bize. Şu ana kadar herhangi bir şekilde, e, donma, kasma vesaire olmadı. Cihazda rahatsız edici bir, e, sıcaklık da yok. E, şu anda iyi bir şekilde oynuyor.
Tabii cihazın oynadığı ayarlar biraz düşük ayarlar. Ben özellikle arena modunda oynadım ki sürekli çarpışma olduğu sahnelerde bir kişi öldürdük, iki leşimiz oldu. Çarpışmanın olduğu sahnelerde hani e, cihazın performansını daha iyi alabiliyoruz. Şunu bir öldürebilirsek e, vuramadık. Kaçtı mı acaba? Şu ana kadar herhangi bir şekilde bir kasma, donma e, biz yaşamadık şu ayarlar içerisinde. Cihazda rahatsız edici bir ısınma da yok. Yine vurdular bizi. E, şu anda yirmiye on üç, onlar önde. Biraz ileri gideyim. Şunun ağzını burnunu bir dağıtayım. Şunu öldürdük. E, on dörde yirmi oldu. Neyse. Çimlerin falan rengini görüyorsunuz şu anda. E, bu ayarlarda herhangi bir şekilde bir sıkıntı yok. Şunu vurabilirsem ama iki kişi geldiler ya. Bir kişiye iki kişi geldiler, öldürdüler beni. Neyse yine e, girelim bir oyunun içine bakalım. Silahlarımızı falan vesaire bir değiştirelim ya. Gerçi dürbün bir işe yarar mı bilmiyorum ama neyse. Bir yere pussaydık aslında. Şuraya pusalım bakalım. Şunu vurabilirsem ne ala iyi olur ya. Şunu vurabildik mi? Öldürdük. Üç leşimiz oldu. E, şu ana kadar herhangi bir sek-, e, sıkıntı yaşamadık. E, cihazımızın sekiz çekirdekli işlemcisi bize, e, ciddi bir sorun çıkarmadı. dört gigabayt da RAM'imiz var. Ha, dört gigabaytlık RAM, e, pubg oyunu için, giriş ayarları için en azından, e, iyi. Ama hani ileriki seviyelerde H D falan, H D R vesaire ayarlar için dört gigabayt RAM yeterli değil. E, cihazımızın, e, G P U kısmında, e, bize destek olan PowerVR G seksen üç yirmi iki de hani, e, birçok giriş seviyesi Android cihazlarda görmüş olduğumuz bir grafik kartı. Grafik kartımız beş yüz elli megahertz hızında çalışıyor. İşlemcimiz yirmi sekiz nanometre üretim sürecine sahip bir işlemci. Yani işlemci bir de dengeli ayarlara alalım bakalım. Kare hızı olarak da ortaya bir alalım. Bakalım bu ayarlarda nasıl bir performans vaat ediyor. Ee, grafik ayarlarını kapatıp oyun içine girelim. Sanki bir donma oldu şu anda. Yani, e, diğer ayarlar gibi değil. Biraz daha geç hareket ediyor sanki. Neyse şunu bir öldürelim. Ee, yani şu ayarlarda bir, e, donma oldu değiştirdiğimiz ilk anda. Neyse el bombasıyla sağa sola şey yapalım. Belki bir el bombasına yanlışlıkla denk gelir de ölürler. Şu anda aa, bizi vurdu. yirmi dokuza otuz üç oldu. Arkadaşımız vurdu oldu. Vurdu onu. otuza otuz üç oldu. Onlar önde şu anda. Şu ana kadar ilk ayarlarda sıkıntısız bir performans vaat ediyordu. Ee, biraz Dengeli ayarları aldıktan sonra biraz bir kasma falan oldu herhalde. Ee, şu anda şunu öldürdük. Şunu da öldürebilsek iki kişiyi öldürdük. E, yine öldük. Neyse. otuz beşe otuz altı oldu. Birkaç kişi daha öldürebilirsek, e, oyunu alacağız onlardan. Şu an, e, biraz, e, düzeldi sanki ama yani diğer ayarlar kadar iyi oynayamıyor. Neyse şuralara bir bomba bomba atalım da belki birileri ölür ya. Yanlışlıkla bombaya denk gelir, birileri ölür. E, şu anda oyunumuzu oynuyoruz. E, cihazımız dediğimiz gibi, e, bin altı yüz T L ile bin yedi yüz T L fiyat bandında olan bir cihaz. E, genel itibariyle, e, ekranlar arası geçişi falan vesaire bir sıkıntı yoktu. Düşük, e, grafikli oyunları da iyi oynatıyor da P U B G cihazın donanımının sonuna kadar zorlayan bir oyun olduğu için hani, e, P U B G'de, e, bazen, e, e, takılmalar olabiliyor. E, gerçi ilk ayarlarda sıkıntı yoktu da oyunu biz kazandık. kırka otuz sekiz biz kazandık. Genel itibariyle cihaz fazla donmadı. Herhangi bir şekilde bize bir sıkıntı çıkarmadı. İyi bir cihaz. Hani, e, eğer düşük bütçeyle bir cihaz almayı öneriyorsanız, e, düşük, e, bütçeyle bir cihaz almayı istiyorsanız bu cihazı önerebilirim size.